Hey, baby. I just wanted to send a quick hello and I love you. Oh, good news. I'm going to be coming home soon. Yay! Oh, I cannot wait to be done with this babysitting job and come home to my loving husband. I miss you. Oh, I gotta get back to work. I love you, Ethan. I miss you so much. I'm sending tons of kisses. Bye, baby. Ethan, you were right. I did lie to you. I shouldn't have. All I can say is that if you get this, stay away.
Hello?
Hey, it's Ethan.
Oh, hey. You alright? You just disappeared the other night.
Yeah, no, I'm good. I'm good. It's Mia. She's not dead, she's alive. She's back.
They found her? How? What happened?
I don't know. Look, I don't know how, but she's back. She's back somehow. Maybe it's a prank, but she wants me to come and get her.
Where is she?
Dulvey. Dulvey, Louisiana.
Dude, it's been 3 years.
I know, but what if it is her? I have to find out what happened.
Hepinize selamlar arkadaşlar. Resident Evil 7'nin ilk bölümüne hoş geldiniz. Ay be, arabamız sevdiğim tarzda hoşuma gitti açıkçası. Resident Evil 7 videolarını <coughs> izlemedim özellikle.
This is the place.
Mekana geldik diyor. Şöyle bir etrafa göz gezdirelim, bir bakalım. Etraf nasılmış, nasıl değilmiş ve evet, şöyle ufaktan bir ilerlemeye başlayalım. Eğer unutmadıysam, ki unutacağımı zannetmiyorum, videonun başında konuşmama sebebim altyazı falan eklemişimdir ben sizler için. Oo, bayağı pis bir yerdeyiz ha.
Check your objective. Hedefini kontrol et diyor. Mia'yı bul. Evet, görevimiz bu. Mia'yı bul. Gidelim bakalım. Bayağı bir övüldü. Bayağı bir beklenildi ve şu anda zaten her yerde çılgınlar gibi Resident Evil oynanıyor ve çekiliyor. <laughs> Ben de bu kervana katıldım. Warblade yani Cewherin Kamarası sağ olsun. Bir daha zorla. Burayı açamıyoruz. Pekala. Bu neymiş? Merhabalar. Pizza siparişinizi getirdik. Kahretsin dedi. Nasıl mekan da mübarek şey gibi. Böyle <laughs> askeri bölgeleri kapatırlar ya. Aynı onun gibi. Oo. Oo. Merhabalar. Ne yapacağım burada? Ha, burası açık. Evet, o kadar da onun hediyesini kabul et. Kızdan bahsediyor da. Kimin hediyesini kabul ediyorum oğlum, ne oluyor? Onca kişi arasında benden izliyorsanız hepinize teşekkür ediyorum öncelikle ve iyi seyirler diliyorum. Biri geziyor. Tam C ile çömeliyormuşuz. Silah milam da yok benim değil mi? Niye böyle yerlere hazırlıklı gelinmez ki? Bir dakika, adam buraya yürüyordu. Ama orada kimse yok. Pekala. Oha! Ay ay ay. Oğlum. Ay. Bu ne lan böyle? Oğlum çok pislik bir mekana geldik biz gene bak vallahi. Ay ay ay. Garip sesler geliyor. Merhabalar. Tanrı misafiri. Selamun aleyküm. Kardeş benim hanım burada kaybolmuş da. Nasıl bir gerizekalılık yapıp geldiyse artık buraya, Allah kahretmesin, oraya girmem lazım benim değil mi? Oğlum kesin bir halt gelecek başımıza ya. Ya niye biz...
Evet. Kapı kapandı. Oğlum boş ver kadını, boş ver. Bize kız mı yok lan? Elimizi sallasak ellisi. Allah kahretmesin, kapı da kapandı. Hadi bakalım. Biz gerizekalıyız. Valla ya polisi arayıp öyle gelmedik ki buraya. Kardeş biz böyle böyle buraya gidiyoruz diye. Işığı neyle açıp kapatıyorum acaba? Ya ışık yanıyor. Kapatsak ya oğlum. Evet, oyun kaydetti. Galiba ayvayı yemek üzereyiz. Burada zincirle. Zorlamayalım bile. Merhaba. Aha. Bu ne abi? Aha. Aha. Mia'dan e-mail. Al bak. Ha, orada kullanamazsın dedi. Bu ne? Burada kullanamazsın diyor. Pekala. Yemekte ne yaptınız acaba? Allah kahretmesin.
Ah, fuck! Fuck!
Allah kahretmesin. Lan biz öğrenci evinde bile böyle bu hale gelmedi o tencere. Aç bakayım. Çok güzel artık. Oğlum Japonya yerine buraya mı attılar atom bombasını? Bu 2 yıl içerisinde 20'den fazla insan kayboldu. Hayalet zımbırtıları, bir şeyler, bir şeyler. Aç bakayım. Şu çikolata sağlam gibi duruyor aslında. Neyse tamam, o pislikliği yapmayacağım. Tamam. Haydi içimdeki çingen ortalarda gene ne bulsam açıyorum, mıncıklıyorum. Merhabalar. Bir şeyler oluyor ama. Bu ne? Birinin kirli donu var orada. Üste mi gitsek, alta mı gitsek? Yukarıya çıksak mekan üstünlüğü olarak daha hoş olabilir ama tabii Allah'ım bir şey geliyor arkadan galiba. Galiba. Bence çıkış. Yavrum niye her bulduğumuz kapıyı açıyoruz, Allah kahretmesin, televizyon var orada. Aç aç aç. Evet açılsa <coughs> şaşarım zaten. Şuradan sandalye mandalye alıp kıralım oğlum. Tahta kapı lan. Niye kapattım bilmiyorum. Maksat Toto'yu güvene alalım. Bu kim? Aa, bizim hatun mu bu? Bizim hatun mu bu? Bilmiyorum. Bu ne? Allah, bizim hatun. Galiba artık bizim hatun değil o.
Bu ne? Güç paneli. Bence ben buna piyanoya basmam ben, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Böyle bir evde öyle bir şey yok. Bu ne abi? Mahzen falan. Merhabalar. Özellikle sırf spoiler yememek adına bu oyundaki her şeyden uzak durdum. Look like the owners. Evin sahiplerine benziyor diyor. Aynen şu dayı o sokakta gördüğümüz gibi ha. Var mı burada? Aa bak burada bir şey var. Bak bir şey var. Açtım. Allah. Televizyona da bir bakalım. Merhaba. Çocukluğumun şeysileri. Bu bir video kaydı değildir diyor. Evet ben de fark ettim. Bence biz şu şalterleri bir indirelim. Tam olarak kullanmak için item seç diyor da o da mevcut değil. Neyse şuradan bir gidelim biz. Evet. Biz kesinlikle malız. Vallahi. Ben şahsen böyle bir eve gelsem ilk işim polisi falan aramak olur. Oğlum inme, yapma yapma. Allah kahretmesin. Hadi bir su içeyim bari. Allah kahretmesin. İniş yolumuzu da hallettik. Orada bak diğer şeylerinden tırmanırız lan. Vallahi delikanlı adamız be. Şuralara asılıp çıkardık. Neyse. Evet. Evin otuna, bokuna, her şeyine artık girmiş olduk. Ay, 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 şurada daha bir yoğunlaşmış sanki, biz bu taraftan gidelim. Nasıl bir iğrençliğin <laughs> içindeyiz artık bilmiyorum ben. Aşağı bakabiliyoruz mu? Yok. Yukarıda bir şeyler var mı? Belki şunların arasına bir şeyler. Allah kahretmesin, biri sifonu çekti galiba. Sifonu çekti. Yukarıda birileri var hala. Dayı evin içinde.
Lan adam doğradı adamları. Oğlum ceset var orada. Aa, fotoğraftaki şey. Kapalı yer şeysi. Ranzalar falan. Bu ne? Güneş müneş falan. Dying Light'ta da vardı böyle. Güneşe falan tapıyorlardı. Ne bu abi? Ben öldü. Hart dönüştü. Arthur dönüştü. Tamara bir dakika. 1, 2, 3. 3 dönüşen 4 tane dönüşen var. Ya zombi trak abuk subuk 4 tane hayvan bekleyebiliriz. Kalanları patlamış. Aha al abi. Al al al. Check inventory. Ha, çantamız bu şekilde. Pekala tamam. Demir şeysimiz var şimdi. Onu elimize alsak da adamın ağzına geçirsek onunla. Bu ne? Eşyayı kullan. Bir araya getir. İncele, çöpe at. Use desek. Ha, kullanacak bir şey yok. Pekala. Evet, burası ne böyle? Yerde torbalar falan hiç. Kurban Bayramı sonrası olduğunu zannetmiyorum ben buranın açıkçası. Botlar falan var. Artık kurbanlardan kalanlar onlar. Ne bu, ne bu, ne bu? Aç aç. Aç, mıncıkla mıncıkla. Silah milah vardır belki. Buraya da baktık. Kapıdan gideceğiz o zaman.
Mia?
Aa, Mia. Kız bizim hatun. Bir dakika. Mia hakkında ne diyor burada? Chloe, Williams, Leyla. Ha. Kız hakkında bir şey yok. Bir dakika, kağıdın arkası var mı? Kağıdın arkası var bir de. Mia Turn. Ne? Bir dakika. Ha, Mia'nın yanında bir şey yok. Onun altındaki dönüşmüş. Oğlum. Allah kahretmesin. Haydi bakalım. Hadi bakalım.
Duvarlara da ses yalıtımı yapmışlar. Mı? Yo, kız kendini vurarak öldüremesin diye galiba. Şşt hanım, ben geldim. Mia, yavrum uyan hadi.
Mia, oh, thank God I found you. It's me, it's Ethan.
Oh şükürler olsun buldum seni.
Ethan? Ethan?
Are you all right?
İyi misin sen diyor.
You shouldn't be here.
Burada olmamalıydın diyor. Niye?
What do you mean? You contacted me.
Benimle sen iletişime geçtin.
No, no, I wouldn't.
Hayır yapmadım. Veya yaptım mı?
Did I? Did anyone see you? Did he see you?
Herhangi biri seni gördü mü? O seni gördü mü?
Who else is here? What the hell's going on?
Başka kim var? Burada ne dönüyor?
Daddy's coming. We need to go.
Babacık geliyor çabuk.
We need to go now!
Çabuk gitmeliyiz. Babacık ne lan? Ne? Nasıl fanteziler dönüyor lan burada?
Where are you taking me?
Beni nereye götürüyorsun?
Someplace safe.
Güvenli bir yere.
Are you gonna tell me what's going on?
Ne olduğunu anlatacak mısın?
Baby, you've been gone 3 years.
3 yıldır yoktun.
3 years?
Kız çok güzelmiş lan.
Has it really been 3 years?
Gerçekten 3 yıl oldu mu? Nereye bakıyorum? Ben baktım oraya. Oraya. Sakin ol, sakin ol. Kimse yok orada.
What is this place?
Burası da neresi?
What'd they do to you?
Sana ne yaptılar?
Not now.
Şu an değil.
We need to get out of here first.
İlk önce buradan çıkmalıyız.
I think it's this way.
Sanırım yol burada. Yavrum ben gittim oradan, bak bir şey yoktu orada. Kızın kafa gitmiş usta. Aynen kızın kafa gitmiş.
Mia, we have to talk.
Mia konuşmalıyız.
That message you sent me.
Bana mesela yolladım mesaj hakkında.
Not me. That wasn't me.
O ben değildim diyor.
What you did.
I didn't.
Okay, fine.
Ben yapmadım.
Just tell me what's going on.
I'm telling you everything that I know.
Sadece neler olduğunu söyle. Oğlum önce buradan çıkın sonra konuşuruz.
We have to go this way.
Buradan gitmeliyiz diyor. Lan bir dakika lan, orada yol kapalıydı. Şimdi açık. Buradan biri gelmiş.
Mia, are you sure you know where you're going?
Adam kızı.
The family used to bring me food through here. I remember.
Aile bana buradan yemek getiriyordu diyor. Kızım burada kapalıydı bu yol. Oğlum biri gelmiş. Adam söylesene şuna. Allah cezasını vermesin. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bir altlar olacak. Bir altlar olacak. Mia. Yavrum iyi misin?
There. It's there.
Kapı burada diyor. Pekala. Nasıl açıyoruz?
This is it.
I remember this room.
Bu odayı hatırlıyorum.
There's another door here. I'm sure of it.
Burada başka bir oda daha var, hatırlıyorum. Orada bir çocuk oyuncağı var bu arada.
It's not here. It's gone. It's gone.
Gitmiş gitmiş diyor. Bağırma bağırma.
We're going to be a family now that you're here.
Bir aile olacaktık. Şimdi sen buradasın diyor.
There's another door here. I'm sure of it.
Burada farklı bir kapı var, bundan eminim. Dur bakalım. Oturuyor orada. Takılsın. Bu nedir abi?
No, leave me alone!
Ne oluyor lan?
Mia?
Oha! Dur. Bu ne? E001. Dur lan dur. Kız gidiyor. Loot'u sonra yaparız. Oğlum. Lan ne ara git? Deniz. Kapı açıldı. Gelişimizi bekliyorlar. Aç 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 aç. Niye açtık madem içinde bir şey yok? Polis. Hat yok. Hat yok. Aç bakayım burayı. Evin haritası. Pekala. Harita. Ha. Aha. Dur. Living room. Salon burası. Mutfak burada falan filan. Gizlenmiş pasaj. Solda banyo var. Bir dakika. Şurası boş görünüyor. Dur. R. Bir dakika. Biz buradayız. Ameliyat bölgesi falan burası diyor. Depolama yerleri falan filan feşmekan. Tamam dur bakalım. Banyoya bir girelim bakalım. Aç aç kurcala adam kurcala, bıçak bıçak ne bulursan. Aid kit diyor. Aid kit'i neyle kullanacağım bilmiyorum ki ben. Bir tane daha. Burayı açamıyor muyuz? Yok. Hadi bakalım. Allah'ım. Sana geliyoruz.
Niye indik? Niye çıkıyoruz? Allah kahretmesin böyle evi. Burası kilitli. Bedroom açık. Öyle ya da böyle geri buraya döneceğiz. Oğlum polisi niye <coughs> aramıyoruz biz ya? Cep telefonda mı yok adamın? Hangi devirde yaşıyoruz? Bir şey yok. Lan! Kız! Kuyudan çıkan kıza dönmüşsün. Mia, yavrum. Ne oluyor lan? Bıçak, bıçak. Bıçağı var, bıçağı var. Hop hop hop. Kol gitti, kol gitti. Gitmedi, gitmedi. Kol gitmedi. Çak ağzına, çak ağzına, çak ağzına, çak. Çak, çak, çak. Ağzına, ağzına, ağzına. Vur, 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 vur. Vur. Mia gitmiş, Mia gitti yavrum. Mia gitti. At camdan aşağı kızı. At, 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 at. Hayır, hayır. Yapma bunu, yapma bunu, yapma bunu. Hayır, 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 hayır. Ha! Elimize sapladı. Bıçağı al, bıçağı al, bıçağı al. Boş ver, boş ver, boş ver. Bıçağı al. Kesiyoruz, kızı kesiyoruz, kızı kesiyoruz.
I can hear her.
Kızı kesiyoruz, boş ver. Mia yok, Mia yok, Mia gitti.
I can feel her clawing her way back inside of me. Get out!
Kız kafayı yemiş dostlar.
Leave me alone!
Ay ay ay.
I've been bad. I deserve this.
Bunu hak ettim, kötü biriydim diyor. Ne yapıyorsun lan? Bıçağı al, bıçağı.
The fuck are you, Mia?
Sana ne oldu Mia? Allah cızırtını vermesin diyor. Kontrole bas. Ne bu? Kutsal su mu döküyoruz? Ne o? İyileştik mi? Bıçak nereye gitti lan? Neyse kapıyı açtı. Kapıyı açtı. Kaç kaç kaç. Kaç. Anam gene bir şey söktü. Kaç diyor, kaç diyor. Kaç kaç kaç. Aa, balta. Balta balta balta. Gel lan buraya. Başlarım karınına. Böyle evlilik mi olur lan? Ay. Vur vur. Çak ağzına. Çak ağzına. Ah. Tamam. Ama güzelleşti de öldü lan. Ne oldu oğlum? Virüs mürüs sokmuşlar buna, bir şey olmuş. Baltayı alaydık. Baltayı. Baltayı. Kadın gitti ama. Baltayı oradan bir alsam ben baltayı. Mia.
Telefon çalıyor. Lan telefon çalıyordu da niye polisi aramadık biz? Nasıl bir gerizekalıyız? Aç aç aç. Silah lazım bize. Ben silah olmadan gitmem. Lan balta o kızla bırakılır mı burada? Kız öldü. Yavrum üzgünüm ama sen, Mia sen gitmişsin zaten çocuk. Burası hala kilitli. Şurayı aç şurayı. O telefona bakmam. O yolun sonu iyiye gitmiyor. Oranın sonu iyiye gitmiyor arkadaşlar. Ay ay ay. Hadi aç bari aç. Evde yokuz.
You really shouldn't have come here.
Evet.
Who's this? You know, what the fuck is going on?
Ne halt dönüyor lan, sen kimsin diyor.
My name's Zoe.
Ben Zoe'yim.
There should be a way out through the attic.
Attic.
Şey.
Go there. Now.
Atik ne salonum trak hol. Neyse işte evinize giriş yeri orada bir çıkış yeri olmalı diyor. Kapı açıldı orada. Kız gitmiş lan. Balta orada, balta orada. Al al al. Baltayı al. Tamam, baltamız var. Ne oluyor? Bununla defans. Tamam, sağ tuş defans. Ne biçim bir defansa artık bir yanman tutan insan bir şey yapar. Burada biz canımız az mı şu an bizim? Ne kadar canım kaldığını nereden öğreniyorum? Kenarlarda kan var ama zemzem suyunu da boşa harcamak istemiyorum ben. Yine burası. Bunu burada kullanamazsın diyor. Pekala. Yapma yapma. Niye bastım bilmiyorum. Merakıma yenik düştüm. Altta gizli bir şeyler falan var mıdır acaba? Yok. Baltam var, kullanmaktan çekinmem. Ona göre. Üst katta kırmızılı ışıklar falan var. Dur. Atik nereye? Atik bir dakika. Şimdi burası mutfak. Üst kata baksak 2F diyor. Şimdi buradan gitsek. Bu ne abi? Şimdi burası mutfak. Şurada bir şey var görünüyor. Dur. Bir dakika. Haritada orada bir şey var.
Bir dakika. Azıcık daha solda. Burada mı? Dur. Aç çocuk. Bunlar. Ha, anahtar lazım onun için. Ne oluyor lan? Buradan gidiş yok. Yukarıya çıkacağız. Merhabalar. Tamamen gizli bir ninja gibi. Sakin ve profesyonelce. Burada bir şey yok. Demek ki saldırı arkadan gelecek. Her yerde tahta anam. Güvende olmuyor. Bu ne? Burada bir şey var. Orada kaset var. Kaseti al bakalım. Ev footage, ev tanıtımı diyor. Yani olay ev tanıtımı. Oha bir dakika. Oha yukarıda bir yer var. Bu merdiven, bu iniyor. Bu inebilen bir şey. Dur bakayım. Bu ne abi? Aa, yeni kayıt. Oh. Oh, tamamdır. Evet dostlar, madem kaydı aldık. Şimdilik bu kadar gerilim yeter diyorum ve bu bölümü burada kesiyorum. Umuyorum ki beğenmişsinizdir, hoşunuza gitmiştir. Seviliyorsunuz. Sizlerden ricam, bu oyunu çok fazla çeken var ve eğer hoşunuza gittiyse benden izlemek, lütfen beğenmeyi unutmayın. Böylece çeken onca insan arasında sevdiğiniz bu insanın da bir şansı olur diyorum. Hadi hoşça kalın.